yirmi beş yılı hepimiz için iki bin yirmi dörtten daha iyi olur.
Sağ ol başkanım inşallah.
Hepimize sağlık getirir, mutluluk getirir. Marmaris'imize bol işler getirir diye dileyelim.
Amin başkanım.
Ülkemizin daha iyi, daha mutlu olması için iyi bir yıl olmasını dileyelim.
Amin başkanım.
Evet.
Tek çaremiz sizsiniz.
Evet, artık çok az kaldı yeni bir yıla girmeye. Her yıl olduğu gibi her otuz bir Aralık yeni bir yılın başlangıcı. Eskisinden farklı olması yeni bir yıla giriyor olmamız. O yüzden bu sene bugün itibariyle biraz sonra iki dakika sonrası itibariyle yeni bir yıla yeni umutlarla gireceğiz. Yeni heyecanlarla gireceğiz. Umuyorum ki az önce de söylediğim gibi hepimiz için güzel bir yıl olur.
İnşallah başkanım.
Eskisinden daha iyi olur.
İnşallah. Tek temennimiz sizsiniz.
İnşallah. Evet.
Başka çare yok.
Bekliyoruz İnşallah.
Başka çare yok. Tek temennimiz siz.
Evet. Sanırım az kaldı. Evet, son bir dakika. Son bir dakikaya biraz herhalde arkadan müzikle hareketli girelim, değil mi?
Aynen aynen.
Manalı bir şarkıyla giriyormuşuz.
Evet.
Bir de biz duyalım o manasını da. Değil mi? Olmaz olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, son kırk saniye. Ondan sonra sayacağız. kırktan başlarsak uzun sürecek.
Tamam başkanım. Siz ne derseniz o.
Evet, seneye umuyoruz ki iki bin yirmi beş yılını bitirirken çok daha büyük bir panayırla Marmaris'te başka bir bölgede de bunun ilavesini çocuklar için, gençler için daha farklı bir organizasyon yapacağız.
İnşallah. Tarkan'ı bekliyoruz, Tarkan'ı bekliyoruz.
Bu organizasyonun çok iyi olduğunu gördük. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, iyi seneler Marmaris!
Keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Birlikte bazen neşe, hayat böyle geçip gider. Acı günler, tatlı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten bir gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana.
Ver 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 ver.
Zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten bir bir tek bakış yeter bana. Birlikte. Olmaz olsun dikilmiş tacım, kalbimde sevgin olduysa, değer arar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Birlikte. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Bir daha. Bazen neşe, hayat böyle geçip gider. Acı günler, tatlı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Bir daha. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. İyi akşamlar Marmaris. Şimdi D J Müfit'le beraber olacağız. Alkışlarla gelsin. Başkanım çok teşekkür ediyoruz bu imkanı sunduğunuz için. İyi seneler bütün Marmaris.